Bugün biraz ilginç bir konuya dalıyoruz. Duygular, stres ve sağlığımız. Evet, duygular hayatımızın her anında varlar ve bazen bizi yükseltip bazen de dibe çekiyorlar. Ama hiç düşündünüz mü? Bu sadece bir his olarak gördüğümüz şeyler aslında bedenimizi, sağlığımızı ve hatta etrafımızdaki insanların sağlığını nasıl etkiliyor? Araştırmalar duyguların sandığımızdan çok daha güçlü zihinsel ve fiziksel etkileri olduğunu söylüyor bize. Hatta pozitif veya negatif duyguların gücü tahmin ettiğimizden çok daha yüksek olabilir. Örneğin hayata olumlu bakan insanların huysuz komşularına göre daha uzun ve tatmin edici bir yaşam sürdüğünü gösteren pek çok çalışma, pek çok veri var. Duygular sadece kafamızın içindeki soyut şeyler değil, bedenimizi ve sağlığımızı doğrudan etkiliyorlar. Ve duygular genellikle bulaşıcıdır. Bu yüzden sizin hisleriniz ve davranışlarınız çevrenizdekilerin de zihinlerini, bedenlerini ve sağlıklarını etkiler. Şimdi bu inanılmaz güçteki hisleri tam olarak anlamadan onları yönlendirmemiz biraz zor tabii ki. O halde duyguların dünyasına derin bir yolculuk yapmaya başlayalım. Birine baktığınızda ne hissettiğinizi anlamak genellikle o kadar da zor olmaz. Çoğumuz sözel olmayan ipuçlarını ve ince ifadeleri okuma konusunda gerçekten sandığımızdan daha iyiyiz aslında. Bazı psikologlara göre, özellikle de duygu uzmanı Paul Ekman gibi isimlere göre yüz ifadeleri kültürel olarak evrensel. Yani dünyanın neresinde olursanız olun birinin yüzüne bakarak temel duyguları ayırt edebilirsiniz. Mutluluk, üzüntü, tiksinti, öfke, korku ve şaşkınlık. Ve yüz ifadelerimiz sadece duyguları iletmekle kalmıyor. Duygularımızı düzenlemeye de yardımcı oluyorlar. Yani mutlu olmasanız bile kocaman gülümsediğinizde bu aslında ruh halinizi doğal olarak yükseltebilir. Tıpkı kaş çatma eyleminin de ruh halimizi olumsuz anlamda etkileyeceği gibi. Bu hipotezin ilginç bir uygulaması botoks enjeksiyonları üzerine yapılan bir çalışmada görülmüş. Alnındaki kaş çatma kasları felç olan kişilerin depresyonlarının hafifleyebileceği öne sürülmüş. Çünkü görünüşe göre surat asma kaslarımız donmuşsa kendimizi kötü hissetmek çok daha zorlaşır. İlginç gerçekten. Tabii ki yüzünüz hareketli olsa da olmasa da bazı insanlar başkalarının duygularını okuma konusunda daha iyi. Örneğin içe dönük kişiler genellikle insanların hislerini yorumlamada daha iyi. Fakat dışa dönük kişiler de duygularını ifade etme konusunda başarılı. Duygusal ifadeler sadece yüzle de sınırlı değil. Farklı kültürlerde duyguların jestlerle ifade edildiğini ve bu jestlerin de evrensel olmaktan çok uzak olduğunu biliyoruz aslında. Ya da belki bunu bizzat deneyimlemiş olabilirsiniz. Örneğin Amerika'da barış işareti olarak bilinen el hareketi İngiltere'de tam tersine çok kaba algılanabilir. Fakat duygular elbette sadece yüz ifadeleri ve el hareketlerinden ibaret de değil. Aynı zamanda hissettiğimiz şeyin bilinçli deneyimiyle de ilgili. Peki tüm bunları gerçekten Nasıl hissediyoruz ve kaç tane farklı duygu var? 1970'lerde Amerikalı psikolog Carol Izard bebeklikten itibaren var olan 10 farklı temel insani duygu olduğunu belirledi. Bunlar neşe, şaşkınlık, üzüntü, öfke, tiksinti, küçümseme, utanç, korku, suçluluk ve ilgi ya da heyecan. Daha sonra bazıları bu listeye gurur duygusunun da eklenmesi gerektiğini öne sürdü. Hatta bazıları aşkın da temel bir duygu olarak sınıflandırılması gerektiğine inandı. Fakat Izard bu ve diğer duyguların aslında klasik 10 temel duygunun tanıdık kombinasyonları olduğunu savundu. Günümüzde bazı psikologlar duygusal deneyimimizi iki boyutlu bir model kullanarak tanımlıyor. Buradaki fikir şu. Örneğin bir kitap okurken ya da bir film izlerken hissedebileceğiniz herhangi bir duygu bir spektrum üzerinde ve iki ana boyutun bileşimi olarak ifade edilir. Valans yani değerlilik en kaba tabirle bir şeyin iyi ya da kötü olması durumudur. Yani duygunun ne kadar pozitif ya da negatif olduğunu gösterir. Uyarılma ise bunun heyecanlı olup olmadığı ile ilgili. Yani duygunun ne kadar yoğun veya sakin olduğu ile alakalı. Eğer bir filmde kahraman kötü adamı yendiğinde hem çok heyecanlı hem de süper pozitif hissediyorsanız bu durum coşkunluk olarak tanımlanıyor. Diğer yandan karakterler kasvetli bir ruh haliyle ortalıkta böyle amaçsızca dolaşırken duygularınız spektrumun tam tersi bir tarafında olabiliyor. Bu durumda depresif hissetmek, negatif bir duygu ve düşük uyarılmanın bir bileşimi oluyor genellikle. Dolayısıyla potansiyel olarak her duygu bu iki boyutlu ölçek üzerinde farklı derecelerde yer alabilir. Tıpkı dehşete düşmüş olmanın sadece korkmuş olmaktan daha fazla korkmuş olmak anlamına gelmesi gibi. Öfkeli olmak da basitçe kızgın olmaktan daha aşırı bir öfke biçimi olarak karşımıza çıkıyor. İşte bu kutuplar, yani pozitif ve negatif, yüksek uyarılma ve düşük uyarılma psikolojik durumlarımızı ve dolayısıyla bedenlerimizi de etkiliyor. Çünkü psikolojik olan aynı zamanda biyolojiktir de. Şimdi de duygularımızın fiziksel etkilerine bir bakalım. Sonuçlar genellikle tahmin ettiğimiz gibi. Mutluluk yardımcı olurken kronik öfke veya depresyon bizi her türlü sağlık ve refah sorununa karşı savunmasız hale getiriyor. Fakat iyi haber şu ki eğer öfkeliysek ya da üzgünsek genellikle kötü ruh halimizin süresini abartırız ve travmalardan adapte olma ve geri dönme kapasitemizi de hafife alırız. Her şey umutsuz, bunaltıcı ya da stresli hissettirse bile. Ve hepimiz daha önce stresi mutlaka deneyimledik. Bazen günlük, bazen saatlik bazda bile. Tıpkı öfke veya neşe gibi stres de yavaş yavaş birikebilir ve kaynayabilir. Ya da aniden ve büyük bir yoğunlukla birden ortaya çıkabilir. Ve evet, stres özellikle de kronik ve aşırı türü sağlığımız için gerçekten de yıkıcı olabilir. Fakat stresi tanımlamak düşündüğümüzden çok daha karmaşıktır. Psikologlar stresi Belirli olayları veya stres faktörlerini, ki bunlar zorlayıcı ya da tehdit edici olarak algıladığımız şeylerdir, algılama ve bunlara yanıt verme süreci olarak tanımlıyor. Başka bir deyişle stres teknik olarak bir duygu değildir. Daha çok rahatsız edici ya da bozucu bir uyarıcıya karşı bir tepkidir ve tepkilerimiz kısmen bu uyarıcıyı nasıl değerlendirdiğimizden kaynaklanır. Aynı durumda birisi kaçırdığı bir uçağı, artan iş yükünü ya da evdeki garip bir sesi akışına bırakabilir ya da takılıp kalabilir. Bu dışsal stres faktörleri genellikle 3 ana kategoriye ayrılır. Afetler, önemli yaşam değişiklikleri ve gündelik rahatsızlıklar. Afetler bildiğimiz gibi savaş, doğal afetler ve terör saldırıları gibi öngörülemeyen büyük ölçekli olaylar. Önemli yaşam değişiklikleri ise taşınma, çocuk sahibi olma, işini kaybetme ya da yeni bir iş bulma, sevilen birinin ölümü gibi bir takım durumlar. Gündelik rahatsızlıklarsa trafikte sıkışıp kalma, geç kalma ya da bir arkadaşınızla tartışma gibi günlük bazı ufak tefek sorunlar olabilir. Bu stresli olaylardan herhangi biri büyük veya küçük, hatta olumlu olanlar bile sempatik sinir sisteminizi tetikleyebilir ve o eski savaş ya da kaç tepkisini başlatır. Bu şekilde stresi anlamak önemli çünkü nihayetinde bu tepkiler de gayet doğal. Bunları bir sebebi olduğu için yaşarız ve biraz kısa süreli stres aslında iyi bir şey bile olabilir. İhtiyacınız olduğunda sizi aktif ve uyanık hale getirir. Örneğin yaklaşan bir sınav sizi strese sokuyor olabilir ama bu odaklanmanıza da yardımcı olur ve sınavda daha başarılı olmanızı sağlar. Ve bedeninizde orta derecede stres bağışıklık sistemini harekete geçirerek yaraların iyileşmesini ve enfeksiyonlarla savaşması gibi bir şeyler yapmasını da sağlayabilir. Bedenimiz bunu adrenalin ve kortizol gibi stres hormonlarının salınmasını tetikleyerek yapar. Bu kimyasal mesajcılar bir tehlikeyle karşılaştığınızda ya da ders çalışırken organ ve sistemlerinizin ihtiyacınız olan şekilde tepki vermesini sağlar. Fakat bu aynı zamanda kronik stresin neden beden ve zihni gerçekten harap edebileceğini de bize açıklıyor. Literatür bize istismara uğramış insanların kronik hastalık riskinin yüksek olduğunu, travma sonrası stres bozukluğu yaşayan kişilerde sindirim, solunum, dolaşım ve bulaşıcı hastalıkların daha yüksek oranlarda görüldüğünü söylüyor. Bu negatif bağlantıların pek çoğu kan basıncı, nefes alma, vücut ısısı, sindirim ve kalp atışı gibi en temel işlevlerimizin çoğunun otonom sinir sistemi tarafından kısmen düzenlenmesiyle ilgili. Yine literatür bize bu sistemin sempatik tarafının bizi hızlandırdığını ve parasempatik kolunun da sakinleştirdiğini söylüyor. Ama bu iki sistem aynı zamanda bağırsaktaki beyin olarak adlandırılan Enterik sinir sistemiyle de etkileşim halinde. Enterik sinir sistemi gastrointestinal işleyişi düzenlemeye yardımcı oluyor ve stresin sindirim sorunlarına neden olduğunu açıklayan da tam olarak bu beyin bağırsak bağlantısı. Çünkü tehlikeyle karşılaştığınızda ve üzerinizden bir kortizol dalgası geçtiğinde bedeniniz enerjisini kaslarınıza kan göndermeye odaklamakla harcıyor. Böylece hızlı tepki verebiliyoruz. Bu iyi bir şey aslında. Ama bunu kısmen sindirimi kapatarak ya da sindirim salgılarını azaltarak ve kolonumuzun spazm geçirmesini sağlayarak da yapabiliyor. Anksiyeteli bir zihin anksiyeteli bir bağırsağa yol açıyor. Stres neredeyse tüm dünyanın önde gelen ölüm nedeni olan kalp hastalığında da daha büyük bir risk faktörü. Çünkü stres yüksek tansiyon, yüksek kalp atışı ve yüksek kolesterol seviyelerine farklı şekillerde katkıda bulunuyor. Temelde stresli sinir sisteminiz tüm enerji kaynaklarını kaslarınıza ve beyninize yönlendirdiğinde diğer organlarınızdan kan akışını çekiyor. Bu organlardan biri de karaciğer. Karaciğerin görevi kanımızdaki yağı ve kolesterolü temizlemek. Yani temel olarak stresli bir karaciğer düzgün filtre yapamadığında bu ekstra yağ ve kolesterol kanımızda dolaşmaya devam ediyor ve kalbimizin etrafına da yerleşebiliyor. Bir çalışmada yıl boyunca vergi muhasebecisi olarak çalışan 40 erkeğin kan, kolesterol ve pıhtılaşma hızları izlenmiş. Çalışma vergi günü öncesindeki haftalarda işlerini bitirmek için strese girdiklerinde kolesterol ve pıhtılaşma oranlarının ve dolayısıyla kalp krizi risklerinin de dramatik bir şekilde arttığını göstermiş. Gerçekten de çok ilginç. Fizyolojik olarak konuşursak sağlığa etkileri söz konusu olduğunda stresin bazı yakın akrabalarının kötümserlik ve depresyon olduğunu belirtmekte de fayda var. Bunlar da stres ve kalp hastalığıyla ilişkili. İyimserlik, mutluluk, sevgi ve pozitif duygularla karakterize edilen insanların huysuz ve asık suratlı kişilere göre önemli ölçüde daha uzun yaşadığını gösteren de pek çok çalışma var. Araştırmacılar kronik negatif duygusal durumların sağlığı tam olarak nasıl etkilediğini kesin olarak bilmiyor. Fakat bu yaşam tarzı veya davranışsal faktörlerin bir kombinasyonu olabilir. Örneğin kendinizi kötü hissederken sağlığınızı ihmal etmek ya da kalp ilaçlarınızı almamak ya da depresyonun izolasyona yol açması ve böylece başkalarının size yardım etmesini engellemesi gibi sosyal faktörler var. Ya da bağışıklık sisteminin stres ve üzüntüye yanıt olarak salgıladığı belli türde iltihaplı proteinlerdeki artışlar gibi bir takım biyolojik faktörler. Özellikle stres doğrudan hastalığa neden olmasa da ikisinin el ele yürüdüğünü söylemek kesinlikle abartılı olmaz. Bu şekilde bakıldığında kronik stresin sizi öldürebileceğini söylemek de kesinlikle yanlış bir ifade olmayacaktır. Bu yüzden derin bir nefes alın. Duygularınızı hissedin. Onları takdir edin. Ama hayatınızı yönetmelerine asla izin vermeyin. Bugün duygularımızın nasıl çalıştığını konuştuk. Ayrıca iki boyutlu duygusal deneyim modeline ve öfke, mutluluk ve depresyonun sağlığımızı nasıl etkileyebileceğine baktık. Stresin sinir sistemimize neler yaptığını ve Kronik stresin biyolojik sistemlerimizin işleyişine nasıl zarar verebileceğini konuştuk. Bu konuyla ilgili sizin de görüşlerinizi, deneyimlerinizi ve yorumlarınızı merakla bekliyorum. Stressiz bir hayat çok gerçekçi bir hedef değil. Stres tıpkı yemeğin tuzu gibi. Ne çok az ne çok fazla olmalı. Stressiz bir gün dileyerek kapatmayacağım bu yüzden bu konuşmayı. Stresin sizi harekete geçirmesini ve onu yapıcı şekilde yönetmenizi dileyerek vedalaşacağım. Bir başka dosyada tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.